Yer Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesi Barış Mahallesi'nde bir ilkokulun önündeyiz. 2023-2024 yılı öğretim yılı başladı. Fakat okullarda en büyük sıkıntı şu anda. Personel yetersizliği has safhada. Çocuklar birinci sınıf öğrencileri evlerinden getirdikleri kolonyalarla, kolonyalı mendillerle hijyen sağlamaya çalışıyorlar. Ama gelin görün ki veliler şikayette bulunduklarında ise gidin CİMER'e şikayet edin gibi cümlelerle karşılaşıyorlar. Aileler o kadar zor durumdalar ki personel yetersizliğinden dolayı WhatsApp grupları kurmuşlar sınıflar bazında ve temizlikçi, okulun sınıfların temizlenmesi için temizlikçi arıyorlar. Şimdi arkadaşlar buradan sormak istiyorum. Güçlendirme adı altında okulları yıktınız. Bir sınıfta 28-30 tane çocuk aynı sınıfta, hatta ilkokullarda 40 kişi, 39-40 kişi bir sınıfta eğitim görmeye çalışıyor çocuklar. Peki bu personel yetersizliğinin sebebi ailelerin suçu, günah ne? Çocukların temizlik ve hijyenden uzak kaldığı bir dönem yaşıyoruz. Milli Eğitim ne zaman buna bir dur diyecek? Hatta şöyle söyleyelim. Siyasi parti ilçe başkanına aman şunun adamı mı getirildi, bunun adamı mı getirildi tartışacağınıza bence gelin de ilkokullardaki rezilliği bir görün. 40 kişilik sınıflarda okuyan çocuklar, temizlik yoksunu çocuklar, sabun ya sabun, sabun, tuvaletlerde sabun yok bugün. Bir an evvel bu işe bir el atmanızı istiyoruz. Gerçi eğitimle, öğretimle işiniz yok. Sizler cahil toplum istiyorsunuz. İnadına bu toplum çocuklarını okutacak. Okumuş, kültürlü çocuklar yetişecek. Sağ olun, var olun.